Bu gece mutlaka intikam için gelecekler.
Bunlar nasıl hayvan?
Taarruza kalkacağız. Bizzat Mustafa Kemal Paşa yönetecek. Taarruz öncesi yapılmasını istediği bir şey var. Emir bizzat paşanın kendisinden gizli olarak geldi.
Emredersiniz.
Bunlar normal asker değil komutanım. İntihar görevi gibi zor işleri yaptırıyorlar.
Vahşi hayvanat gibiler. Sürü halinde geldiler.
Ama çok fazlalar. Onları yenebilmemiz için bir ordu lazım.
Çavuşum, düşman çok yakın.
Artık iki hat savunacağız.
Bize geçemeyecekler komutanım.
Hücum! Bize savaşın kaderini değiştirecek bir görev verildi. Değil canavar, şu dağlar eriyip kor olup üzerimize yağsa da bu görevi yerine getireceğiz. Azize! Burası bu gece bizim için ya vatan olacak ya mezar.